Benimkinin yatışa bakın arkadaşlar. Maya'ya baktım ama yok, depresyondan çıkmış o. Evet, selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şöyle sizi sabitledim çünkü elim kolumun hiç dermanı yok. Tutamayacağım, titriyor. Şöyle koydum. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bizler çok şükür iyiyiz. E, valla bugün güne çok enerjik başladım. Böyle sabah kalktım hemen. E, erken kalkmışken tekrar yatmayayım dedim. Birazcık egzersiz yapayım dedim. Dedim ya hani o gün çok hamlamışız falan diye. Böyle e, fırsat buldukça böyle sabahları egzersiz yapayım diye kalktım. Şimdi biz buranın e, perdesini kapatıp yatıyoruz arkadaşlar. Buranın perdesini kapatıp yatınca <laughs> sabah güneş mi doğdu, kar mı yağdı ben hiçbir şey göremiyorum. Kemal zifiri karanlıkta uyumayı seviyor. Ben de o kadar karanlıkta yatamıyorum. Ee, yani Allah gecinden versin, hepimizin gideceği yer orası ama sanki kendimi kabre girmiş gibi hissediyorum. Ee, o yüzden hani benim zorumla azıcık böyle ışık gelecek şekilde ayarlıyoruz onu. Ama sabah hani dediğim gibi o kadar çok anlaşılmıyor sabah hava durumu. Ee, sonra perdeleri bir açtım. Hava güzel, güneşli. Dedim ki Esma hiçbir şeye dokunma, direkt çık yani dışarı. Yoksa işte burayı topla, yatağı topla, onu topla, bunu topla derken saat on on buçuk oluyor. Vallahi direkt gözlüğümü taktım, dışarı çıktım arkadaşlar. Şöyle güzel bir on beş yirmi dakika tempolu yürüdüm. Sonra işte böyle yavaş yavaş birden asılmayayım diye. Sonra tempomu yavaşlattım, baktım fırının önünden geçiyorum. Fırından bir tane simit aldım. Sonra o gün e, arkadaşla oturduk, filtre kahve içtik dediğim kahveye oturdum. Kahveyle simit yiyeyim diye. Sonra o sırada arkadaşa haber verdim. Geçen sefer o bana kahve ısmarlamıştı. Hem borcumu ödeyeyim, yakın zamanda da çıkamam artık. Orhan geliyor. O yaklaşık bir aya yakın burada arkadaşlar. Çok bir fırsatım olmaz. Ha, Orhan benimle çok mu vakit geçiriyor? E, evden hiç dışarı çıkmıyor mu? Tabii ki öyle değil. Ama hani o buradayken işte onun sevdiği kahvaltıdan yapayım, işte onun sevdiği yemekleri yapayım derken çok da fırsatım olmuyor. Zaten okullar da kapanıyor biliyorsunuz, bir haftalık tatile giriyor. Hiç fırsatımız olmaz. Ne onun ne benim. O yüzden böyle oturduk, bir kahve içtik arkadaşlar. İyi oldu. Onunla böyle haftalık fikir alışverişimizi falan yaptık. <laughs> Bilgi alışverişi yaptık. Sonra işte eve geldim. Maya depresyona girmişti. Sabah kaşar yemedi ya. Gördünüz, biraz müzik açtım, kendinden geçti falan. Evi toparladım. E, işlerimi yaptım. Sonra işte Orhan'ın e, nevresimi geçili ama yazdan kalma olduğu için yatağın üzerinde hala pike vardı. Onun yorganını çıkardım. Şimdi onun nevresime geçireyim bir. Odasını ayarlayayım. Odası temiz. Ee, sadece ütü yapmaya giriyorum ben ona ama son zamanlarda Ceylin de işte ders çalışmak için giriyor oraya. Oranın ışığı daha iyi diye. Kendi masasına oturduğu zaman ışık arkada kalıyor. Masa lambasının iki masa lambası vardı. İkisi de pert oldu. Masa lambası bakıyoruz şimdi. Ceylin arada oraya ders çalışmaya giriyor. İşte masanın üstü falan silgiydi. Onları temizledim. Şimdi sadece Yorgan geçilecek. Öyle arkadaşlar. Vallahi bugün öyle çok tempolu başladı. Sonra geldim. Umarım yansımıyordur da net görüyorsunuzdur. Buranın perdesini ben sık sık yıkıyorum biliyorsunuz. Burada hem aspiratör yok hem de işte yemek kokusu, o bu, sigara dumanı falan sık sık yıkıyorum arkadaşlar. Ee, yine onu hemen geldim attım. Evet, dışarıdan müzik sesi geliyor. Şimdi hemen şöyle camın bir tozunu alıp o tülü takayım. Sonra Ceylin'i dişçiye götüreceğim. Saat kaç bakayım? Saat iyi, ikiymiş. Saat e, zamanımız var. Ceylin gelmesine daha var. E, Ceylin yine alt tel dişi çıktı arkadaşlar. Vallahi dişçi diyecek ki artık yeter. Siz kullanmıyorsunuz, kullanmayı bilmiyorsunuz. Bu kaçıncı? Gerçekten bu üçüncü. E, akşam mısır patlatmıştım. Mısırın o sert yerine gelmiş teline. Ben ona kızıyorum. Diyorum ki niye dikkat etmiyorsun? Yumuşak yerlerinden yesene. O bana kızıyor. Sen yasak olduğunu biliyorsun hala. Niye mısır patlatıyorsun? Mısır yasak değil ki. Yani mısırın yumuşak yeri yasak değil. O sert yerinden kaçırmış. Böyle ders çalışırken ağzına atarken farkında olmadan. Yan teli çıktı. Ay şöyle koyayım, çok yoruldum. Şu anda çok parlak çıkıyorum değil mi? Evet. Vallahi öyle. Şimdi tül de yok da daha da parlak çıkarım. Şöyle iyi mi? Heh, böyle biraz daha iyi sanki. Öyle duş yaptım. Saçlarımı kuruttum. Şekillendirmedim. Böyle geldim arkadaşlar. Hemen şu camı bir dolanayım. E, tülünü takayım. Sonra bir kahve içelim. Sonra da zaten Ceylin gelme saati geliyor. Yemeğim var. E, sadece kendime. Bizimkilerin yiyeceği şeyler var. Onların yemekleri hazır ama böyle kendime e, azıcık ıspanak var. Onu kavurayım diyorum. Ya da böyle bilmiyorum patlıcan falan mı kızartayım diyorum. Bakalım ona karar veririz. Bir de tatlı arkadaşlar. Ay şimdi kış havası, havalar soğudu. Serinledi. Evlere kapandık. Yazın işte yemeğin arkasından karpuz ye, üzüm ye, onu ye, bunu ye, tatlı ihtiyacımızı herhalde gideriyorduk. Bu kadar çok aramıyorduk gerçekten. Normalde bak biz hep tatlı severiz. Hep çayı hiç boş içmeyiz. Ama bu kışın daha bir ayrı oluyor. Her gün her gün her gün böyle yemekten sonra Kemal azıcık kestiriyor, böyle şekerleme yapıyor. Çay alana kadar. Ve ne ki Esma tatlı ne var? Tatlı ne yiyebiliriz? Normalde tatlı o kadar aramaz. Şimdi o şekeri de kesti ya. Uzun süredir şeker kullanmıyor. Diyor ki herhalde gün içerisindeki şeker ihtiyacımı karşılamadığım için akşam bayağı canım şeker, tatlı istiyor artık. Öyle akşam ne tatlı yapsam acaba? Düşünüyorum. Düşünüyorum, düşünüyorum. Bulamıyorum bir şey ama bakalım. Öyle arkadaşlar, ben şu perdeyi takayım arkadaşlar. Sonra kahve içerken tekrar görüşelim veya sonrasında tekrar görüşelim. Evet, şöyle hemen perdemi taktım. Mutfak mis gibi koktu. Kahvem de hazır.
Ben kahvemi içeyim arkadaşlar. Sonra herhalde dişçiye giderken veya gelirken görüşürüz. Evet. Şöyle Ceylin gelmeden dedim yukarı hiç çıkma. Gidelim. Gelir iki dakikaya, ben arabayı çıkartayım orada. Otoparka inerken de kargocuyla karşılaştım. Şöyle Koton'dan, Hepsiburada da bu aralar çok indirimler var arkadaşlar. Gerçi her yerde var indirim de. Bilmiyorum size ne kadar uygun geliyor. Ne kadar gelmiyor bilemiyorum. Şöyle şu işi açayım. Ee, valla tek parça fiyatını, hatta çoğu şeyi o fiyata bile bulamıyoruz. Ceylin'e geçen gün bir sivit aldık. E, en aşağı bir sivit bin lira biliyorsunuz. Onun yarı fiyatına üç parça bir şey aldım. Hem de Koton'dan. Bakın şöyle. O mu geldi gerçi bilmiyorum da bir tane de Ceylin eşofman almıştım. O mu geldi? Benimkiler mi geldi bilmiyorum. Şöyle dışarı çıkalım da aydınlıkta bakalım. Evet, şurada bekleyeceğim. Ceylin gelir şimdi. Şunu kapatalım. Şöyle bu mont da Orhan'ın, biliyor musunuz? Orhan bunu Antalya'ya iki sene mi? Üç sene önce, tabii iki senedir gitmiyor Orhan tatile. Üç sene önce Antalya'ya kamp çıkmıştı. Video çekiyordum herhalde o zamanlar. O zaman Antalya'da böyle bir büyük mağazaları, Plan bir'di herhalde. Oradan almıştı. Valla bir sezon giydi giymedi. Ceylin de öyle biliyor musunuz? Ha, benimkilermiş bunlar. Ceylin de geçen sene hatırlarsanız mavi bir peluş almıştım. Evet, bakın şöyle bir tane krem boğazlı kazak. L. Bunları üstünde de görürsünüz. Bir tane şöyle yeşil çizgili triko, uzun kollu. Bir tane de şöyle yine balıkçı yaka. Şöyle kahverengi bir bluz. Bunları ben e, mağazalarında da görüp beğenmiştim. Özellikle şunu beğenmiştim. Ben bunu beğenmiştim. Ceylin demişti ki anne o ne? <laughs> O zaman aldırmamıştı. O zaman iyi ki de almamışım gerçekten. Mağazadaki fiyatının neredeyse üçte bir fiyatını aldım ben bunu. Üç tane trikoyu kaça aldım arkadaşlar? İnanamazsınız. Hepsiburada'nın şeyi de var. Ee, işte puan kazanıyorsunuz ya alışveriş yaptıkça. Trendyol'da olduğu gibi Hepsiburada da var. Bunlar yedi yüz elliye düşmüştü üçü. Bir de işte kuponum falan vardı. yedi yüz liraya aldım. İnanabiliyor musunuz ya? Tanesi iki yüz iki yüz elliye falan geldi. Gerçekten şaka gibi.
Kaliteleri de nasıl bilmiyorum. Yani şuna ben yani şunu mağazada görmüştüm. Kalitesi gayet iyiydi. Ne var evde giyilecek arkadaşlar. İyi oldu yani. Bir de Jane'e eşortman altı almıştık. Onu da çok uygun fiyata aldık. Ya bin liradan aşağı hiçbir şey yok. Sizler de biliyorsunuzdur. Ne sivit ne eşortman tarzı. Eşortman altını da üç yüz liraya aldık. <laughs> İnşallah iyi bir şeydir. Sadece tek bedeni kalmıştı. S. Ceylin beden olarak zayıf ama boyu uzun. S beden belki kısa gelebilir mi diye düşünüyoruz. Bir gelsin bakalım, olmazsa buradan değiştiririz. Vallahi eğer gayet iyi olursa üç yüz liraya eşortman aldık. İnanamıyorum yani. Hala devam ediyor indirimler. Bir bakın isterseniz. Kuponlarla muponlarla birleşiyor. Bayağı uyguna geliyor arkadaşlar. Ben Jane'i bir arayayım. Eve geldim arkadaşlar. Bakın triko şu şekilde gayet güzel. Ben beğendim. Bir beden küçük olunabilirmiş. Bir, şuraların bir tık boş kaldı gibi. Ama o da yıkanınca kendine gelir diye düşünüyorum. Bu güzel. Bunu beğendim. Diğerlerine bakayım. Evet, bu da şöyle. Bakın. M alınabilirmişti aslında ama. Olsun. Sıkmasın. Böyle olsun. Güzel, bunu da beğendim ben. Evet, diğeri de bu şekilde. Güzel. Şimdi bunları kısa programa bir atayım, yıkansın. Evet. Kazakları attım kısa programa. Geldim. Bulaşık makinemi yerleştiriyorum. Tatlı ya da Ceylin ya waffle ya da pankek yapalım anne dedi. Malzeme aldım, muz aldım, kivi aldım. Başka ne konulur ona? Çilek konuluyor ama çilek yok. Şöyle. Tek elle anca bu kadar oluyor. Şunları yerleştireyim arkadaşlar. Yemeği yedik. Mutfağı toparlarken elektrik gitti arkadaşlar. Şu ışığı açtım. <clears throat> O bitmeden şurayı bir halledeyim. O sırada gelir herhalde. Şimdi karşı komşumuz geldi. Sadece bizim katta elektrik yokmuş arkadaşlar. Yani altımızın var, üstümüzün varmış. O söylemese biz onun farkında bile değildik de. Bakalım şimdi site görevlisini falan arıyorlar. Nedir acaba sıkıntı? Umarım böyle uzun sürecek bir şey değildir. Kemal? Evet, Kemal gitti. Ceylin de bu sırada Ayetel Kürsi'yi ezberleyecek. Ee, size de ondan bahsedeyim. Siz hangi kaç yaşında ezberlediniz bilmiyorum da ben Ceylin'den küçüktüm. on bir on iki belki, hadi taş çatlasın on üç. Ee, küçük ablam doğum yapacak. Yaz tatiline de geldi işte, tam işte o son ayları falan. Eniştem de çok sık evde durmuyordu. Ben yanında kalıyorum ablamın.
Ee, işte neyse doğum yaptı falan. Ee, muhtemelen herhalde bir haftalık falandır. Hastaneye kontrole gittiler onlar. Hem bebeği hem kendisini. Görümcesinin kızı ve ben. Görümcesinin kızı da benimle yaşıt. İkimiz böyle evdeyiz. Ablamın evindeyiz. Ee, yaz günü balkonda oturuyoruz, içeride oturuyoruz falan. O da çok şeydi böyle. Aman şuradan bir şey mi geçti? Aman şöyle mi oldu? Böyle mi oldu? Beni sürekli korkuturdu. Sonra dedi ki Esma gel biz böyle olmayacak. Biz Ayetel Kürsi'yi ezberleyelim. Yedi kez okuyana hiçbir şey olmuyormuş diye. O zaman ezberlemiştik Ceylin, biliyor musun? O korkuyla gerçekten hadi böyle üç dört kez okuduk, ezberledik. O bana okudu, ben ona okudum. Ben Ayetel Kürsi'yi öyle ezberlemiştim. Yarın dinden e, Ayetel Kürsi'yi soracaklarmış. Sınav olarak değil herhalde, değil mi? Sözlü olarak. İyi hadi bakalım. Dışarıda her yerim var yani, karşı tarafın tamamen var. Bizim binada da bizim yok, altın var, üstün var. Bir üst, bir altın yokmuş arkadaşlar. Böyle kademe kademe gitmiş. Kemal onu sormaya gitmişti. Su da akmıyor. Şöyle mutfağı toparlarken şuranın suyunu kullandım arıtmanın. Öyle. Zor şartlar altında çekim yapıyorum. Henüz gelmedi. Arıza kaydı da bıraktık. Ama bugün yapılacak gibi değil herhalde. Bu internette şey, bu videoyu da nasıl yüklerim bilemiyorum. Şöyle çikolatamı da ben var ya usulü erittim arkadaşlar. Şimdi evde soğumaya başladı. En sıcak yer burası. Burada oturacağız. Yeter mi? İki tane, iki tane kaç şeydi Kemal bu? Kaç gramdı? seksen mi? seksen gramlık iki tane sütlü çikolata var burada. Alsaydık daha mı ucuza gelecekti Ceylin? Yetti. Şimdi şunu şuradan çıkartabilecek miyim bakayım. Aa, çok sıcak. Hangisinden? Şu mu?
Hı hı.
Şöyle yakından da çekeyim. Evet, güzel görünüyor. Evet arkadaşlar, geldim sonunda. Saatlerimiz on buçuk, saat dokuz gibi geldi elektriğimiz. Yani altıdan dokuza kadar elektrik yoktu. Gerçekten dedim ki herhalde bugün gelmeyecek. Şimdi binada elektrik olmasa derseniz ki hani şeydir, elektrik gitti gelir. Ama şimdi bir yerde var, bir katta var, bir katta yok, bir katta var, bir katta yok. Dedim ki herhalde büyük bir sıkıntı var. Şimdi biz aradık elektrik arızayı. Site görevlileri aramış. Siteden birkaç kişi daha aramış. Bizim gibi elektriği olmayanlar. Bugün hallolmayabilir falan demişler. Ben ümidi kesmiştim açıkçası. Artık çayımızı içtik. Dedik ki herhalde uykumuz gelir yatarız. Çünkü şarjlarımız da bitiyor. Hiçbirimizin şarjı yok. Ee, o kullandığım ışığın da şarjı bitmek üzereydi. En son mum falan yaktım ama neyse ki saat dokuz gibi geldi arkadaşlar. Bilmiyorum artık sıkıntı neydi ama halloldu arkadaşlar. Ah bak Aliş yine sırtını yaralıyor. Kremini değiştirdim ama hiçbir faydası yok arkadaşlar. Yani şey diyor ki e, veteriner diyor ki o orayı aslında kaşındığı için veya acıdığı için değil, o orayı tik yapmış. Yani böyle işte kendi kaşınıyor ya, kuşlar kaşınır biliyorsunuz. İşte burasını kaşıyor, orasını kaşıyor, orasını kaşıyor, orayı kaşıyor, böyle artık şey olmuş onunla, bir alışkanlık gibi olmuş yani. Bunların önüne geçemezsiniz dedi. Bunun bir çaresi, tedavisi de yokmuş arkadaşlar. Tik yapmış orayı yani orayı. Yıkıyoruz, tertemiz yapıyoruz. Pamuk gibi çıkıyor bembeyaz. Sonra işte tekrar gagalıyor, kanatıyor. Biz krem sürüyoruz, kremi akıyor falan. Şu anda Kemal bugün kafesini yıkadı. Elektrik gelince. Kafes tertemiz ama Aliş berbat durumda yani şu anda çok kirli. Onu bir yıkamam gerekiyor. Öyle arkadaşlar. Bugün böyle akşam bayağı bir maceralı geçti. Neyse Ceylin elektrik geldi. Ceylin hem sınavına çalıştı hem Ayetel Kürsi'yi ezberledi bu arada. Çabucak ezberledi. Ezberi çok kuvvetli bu arada. Sayısalı biraz düşük Ceylin'in. Şeyinde Orhan'da tam tersi. Öyle yani arkadaşlar. Bugünü böyle bitirdik. Bu arada şu sarım, şey, sarımsaktan bahsedeyim. Turşudaki sarımsaktan. Sadece onunla diğer lahana, küçük olan diğer lahana turşumdaki sarımsaklar yeşermiş. Muhtemelen sarımsaklar karışıkmış arkadaşlar. Yani böyle şeyden aldık, manavdan aldık sarımsağımızı. İlk gittiğimiz yerden aldık hatta. İlk gittiğimiz yerde kornişon bulamamıştık ama böyle işte e, kar, şeyi, tabii karnabaharı oradan aldım. Başka ne aldım oradan? Oradan çok bir şey almadım ama sarımsağı oradan almıştım. İlk kez gittiğim bir yerdi. Kemal götürmüştü. Yani bilmiyorum, keşke bildiğimiz, tanıdığımız, güvendiğimiz bir yerden alsaydık sarımsağı ama hiç böyle Çin sarımsağı gibi de durmuyordu açıkçası. Yerli sarımsak gibiydi. Sadece ikisinde yeşerme olmuş, diğerlerinde yok ama yeşerme olan sarımsaklar da yenirmiş arkadaşlar. Yani aslında hani öyle ne sağlığa bir sakıncası varmış, ne turşunun tadını bozuyormuş. Ee, hiçbir sakıncası yokmuş.
Ama hani içiniz alır da yer misiniz? O ayrı mesele tabii. Güne erken başladık. Biraz tempolu geçti. Güzel geçti aslında. Yani şunu alışkanlık haline getirsem gerçekten. Yani her sabah çıkamasam da böyle iki güne bir çıksam. Çıkamadığım günler sabahları kendim evde yapsam böyle. Birkaç hareket bile yapsam. Yani uyumamak amaç, uyumamak aslında. Hareket etmek. Umarım bu alışkanlığı da edinirim. Yani biraz zor ama çünkü tam böyle bir düzene sokmaya çalışıyorum. Okullar tatil oluyor. Orhan geliyor. Yani Orhan'ın gelmesi aslında bir sıkıntı değil ama okulların tatil olması sıkıntı. Şimdi Ceylin evde, Orhan evde. Onlar evdeyken geç yatılır. Ee, sabah da erken kalkılır mı bilemiyorum. Bakalım nasıl olur. Ben artık sizlere veda edeyim. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.